Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda İsveççe'de gelecek zaman cümlelerini öğreneceğiz. İsveççe'de gelecek zaman cümleleri nasıl kurulur? Gelecek zamanda nasıl soru sorabiliriz? Gelecek zamanda bir cümle nasıl olumsuz cümle haline getirilebilir? Bunları öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, İsveççe'de gelecek zaman cümleleri ska ya da kommer att yardımcı fiilleriyle yapılır. Bu ikisi arasında önemli farklar vardır. Ancak en temel fark, gelecekte bizim kontrolümüz altında olan olaylar için ska, ancak kontrolümüzün dışında olacak olaylar için ise kommer att yardımcı fiillerini kullanacağız. Bunlar dışında bazı küçük nüanslar da vardır. Ancak bunları zamanla cümle kurdukça kendinize fark edeceksiniz. Şimdi isterseniz bazı örneklerle bu konuyu daha yakından inceleyelim. Jag ska flytta till Sverige. İsveç'e taşınacağım. Gördüğünüz gibi İsveç'e taşınma benim kontrolümde olan bir olay. O yüzden jag ska flytta till Sverige diyorum. Şimdi gelin bunu soru cümlesi haline getirelim. Bu çok kolay. Sadece ska'yı cümlenin başına alıyorum. Ska jag flytta till Sverige? İsveç'e taşınacak mıyım? Eğer bu cümleyi olumsuz bir şekilde kullanmak istersem, yani İsveç'e taşınmayacağım demek istersem, o zaman ska'dan sonra inte'yi kullanacağım. Jag ska inte flytta till Sverige. İsveç'e taşınmayacağım. Şimdi kommer att'la bir örnek kuralım. Jag kommer att sakna dig. Seni özleyeceğim. Özlemek insanın elinde olan bir eylem değildir. Ancak seni özleyeceğim diyoruz. Jag kommer att sakna dig. Soru haline getirmek istersek kommer'i yine başa alıyoruz. Kommer jag att sakna dig? Seni özleyecek miyim? Dikkat edin. Kommer att jag sakna dig değil. Kommer jag att sakna dig. Olumsuz cümle haline getirmek istersek jag kommer inte att sakna dig diyoruz. Seni özlemeyeceğim. Jag kommer inte att sakna dig. Kommer ve att arasına inte ekini getiriyoruz. Arkadaşlar, bu ve benzeri birçok konuyu biz w w w nokta isveççe nokta s e internet sitemizde bütün detaylarıyla açıkladık. Oradan üyelik satın alarak bu tür videoları kolayca izleyebilirsiniz. Ayrıca sizin de sorularınız varsa bize gönderebilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.